Ve sanat disiplinlerinin buluştuğu proje, Kültür ve Valisi Sayın Salih Ayhan, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın
Uzun zaman her zaman milletleri, devletler ayakta tutan kültürdür, medeniyettir. Dolayısıyla Urfa'da çok zengin, Türkiye'miz çok zengin. Bu coğrafya Mezopotamya bereketli bir yer, çok zengin ama Urfa daha da zengin bir yer. E, tarihi, tescilli, kültür varlığı bakımından Türkiye'nin sayılı illerinden birisidir.
Tarihin seyrini değiştirdi. Tarihin yeniden yazılmasına vesile oldu. İlk insanın bizim düşündüğümüz insan olmadığını açıkladı ama Göbeklitepe'de bir şey daha var. Göbeklitepe sırlar ve gizemler yeri. Bu nedenle buraya gelen kırk beş sanatçımızı kutluyorum. Aslında bu sırlar ve gizemler merkezine sanatçı gözüyle bakmak da gerekiyor. Onların gözüyle baktığımızda her gün farklı bir şey görüyoruz.
Türk sanatının usta temsilcilerin yorumlarıyla oluşturmuş Çağdaş Sanatta Göbeklitepe sergisini bugün Şanlıurfa Müzesi'nde açmış bulunuyoruz. elliye yakın eserle oluşturulan bu koleksiyon üç Kasım'a kadar ziyarete açık olacak. Çağdaş Sanatta Göbeklitepe Projesi Kültür ve Turizm Bakanlığı katkılarıyla hazırlandı. Şanlıurfa Valiliği, Harran Belediyesi, Devlet Opera ve Balesi ve özel kuruluşlar bu projeye destek verdiler. Şu an burada Türk sanatının ustaları Urfa'da gelerek bu sergimizi açtılar ve hep birlikte bu anlamlı kentte bu projeyi gerçekleştirmenin heyecanını yaşıyoruz.